Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, ücretsiz çizgi roman okuma sitelerine vereceğim. Hatta indirip telefonunuzda da okuyabilirsiniz arkadaşlar. Yazdığım gibi ücretsiz çizgi roman arkadaşlar. Buraya basın arkadaşlar. Yani ilk, ilk gördüğünüz zaten şeye girer. Evet arkadaşlar, burada istediğiniz Marvel ya da onun adı neydi? D C D C'den istediğinizi okuyabilirsiniz mesela. Bak bu D C Comics, D C evreninden. Güzel D C evreninden, Marvel evreninden bu da. Evet, burada güzel kitaplar var. İşte bu görüntü olarak böyle. Tümünü gösterirsem Marvel diyelim. Marvel D C zaten çok bulunuyor. Bu mesela başka bir şeyden. O yüzden evet, okuyabilirsiniz diyorum. Diyorum. Açılırsa tümünü gösterdiğimde açıklama sadece Marvel diyorum. Tabi e, siteye ilk girmedim. Evet, Marvel bak yeni çıkanlar bunlar. Evet, yanlışlıkla yine ayrı bir şeylere giriyoruz. Ana sayfa. Ha şimdi var ya. Mesela işte girip okuyabilirsiniz. Mesela ben diyelim Marvel'den şunu okumak istedim. Ben normalde Marvel seviyorum. O yüzden Marvel seçeceğim. Evet, Scarlet Spider. Bütün serisi zaten yedi gördün. yedi tane serisi atılmış oluyor. Mesela şu an okuyayım desem oğlum şu, şu evet, gördüğünüz üzere Scarlet Spider okuyabiliyorum. Gördüğünüz üzere büyütebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir de Türkçe arkadaşlar, yani şeyce dedi. Aa, telif hakkı yedim ya. <laughs> Telif, telif hakkı yemedim de, telif hakkı yemedim de. İşte arkadaşlar.
Ya atmaz atmaz ama bak ben sana diyeyim vallahi var ya bak belediye elektrikten geliyor vallahi.
İşte bu kadar arkadaşlar, yani telif yememek için her şeyi yapardım ama gördün. Like ve abone olursanız sevinirim. Belki açıklamaya da koyarım şeyini. Açıklamaya da şeyini koyayım. Açıklamada var yani. Yazmadan da girebilirsiniz. Görüşürüz.